on yedinci soru, on altıncı soru inceleyelim arkadaşlar. Şimdi X ve Y gerçel sayılar olmak üzere şekilleri tanımlanıyor. Buna göre A artı B'nin parantez karesi eksi dört A B hangisine eşittir? Öncelikle verilen şu tam kare ifadeyi arkadaşlar açalım. A artı B'nin parantez karesi tam kare açılımı A kare artı iki A B artı B kare eksi dört A B şeklinde yazılabilir. Tam kare açılımını yaptık. Düzenlersek ifadeyi A kare eksi iki A B artı B kare. Peki ifadeyi şuradaki gibi yapalım. Yani A kare artı B kare yan yana gelsin. iki A B yapalım. Bakın A kare artı B kare neydi arkadaşlar? Kare kutu şeklinde olacak. O halde şöyle kutu şeklinde A B yazabilirim. Eksi iki çarpı A çarpı B de daireler şeklindeydi. O halde arkadaşlar şöyle A ve B şeklinde yazabiliriz. Cevabımız bariz bir şekilde C şıkkı olduğu çıkmış olur. on yedinci soruyu inceleyelim. Meyve suyu üretilen bir fabrika çilek, karpuz ve vişne kullanarak kırmızı meyveler isminde bir meyve suyu üretecektir. İşte çilek miktarı, kavun ve vişne miktarı gösteriliyor. Oranlarında karıştırarak bir meyve suyu üretmektedir. Buna göre yedi yüz gram olan bir meyve suyunda kaç gram karpuz kullanılmıştır? Şimdi bu soruda şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Oran orantıyı hatırlayalım. Bakın iki bölü üç, üç bölü dört. İkisinde de ne var arkadaşlar? Karpuz miktarı. O zaman burada karpuz üçü görüyor, burada karpuz dördü görüyor arkadaşlar. Buradaki oranları mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Eşitlememiz gerekiyor. O halde şöyle arkadaşlar. Ç bölü K iki bölü üçtü. Diğer taraftan arkadaşlar neydi? K bölü V dört bölü beşti. Buradaki dört ile üç kaçta eşlenir diye düşünmemiz gerekiyor. O halde burayı dört ile burayı da üç ile çarpıyoruz. Ne oluyor bakın arkadaşlar? Çilek bölü karpuz sekiz bölü on iki. Diğer taraftan karpuz bölü vişne on iki bölü on beş. Bunları gördükten sonra arkadaşlar artık çilek sekiz kattır diyoruz. Karpuz on iki kattır. Vişne on beş kattır yazıyoruz. Oran orantıdan hatırlamaya çalışalım. Şimdi bunları topladığımız zaman arkadaşlar yedi yüze eşitleyeceğiz. yirmi K, on beş K daha otuz beş K yedi yüz ise diyoruz. K buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? yirmi. K'yı yirmi bulduktan sonra arkadaşlar karpuzu sormuş zaten bize. Karpuz neye eşitti? on iki kattı. on iki çarpı yirmi diyoruz. O da kaç yapıyor? iki yüz kırk bulunmuş olur cevabımız. D şıkkı olur arkadaşlar. Peki on sekizinci soruyu inceleyelim. Şimdi on sekizinci soruya baktığımız zaman kümeler sorusu. A fark B verilmiş, B fark A verilmiş. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? O halde bunu daha sağ, güzel bir şekilde yorumlamak için kümeleri çiziyorum. Bakın A kümesi, B kümesi olsun. Şura A, şurası da B olsun. bir, iki, dört A fark B burası arkadaşlar. B fark A da burası üç, beş, altı diyoruz.
A kesişim B'nin boş mu olduğunu, olup olmadığı ile ilgili bilgi verilmemiş. Yani boş da olabilir, dolu da olabilir ama kesin bir bilgiye sahip değiliz. Herhangi bir dipnot da düşülmemiş zaten. Şimdi A bileşim B'nin eleman sayısı en az altıdır. Arkadaşlar A bileşim B'nin en az olması için A kesişim B'nin boş olması gerekiyor. Boş olursa arkadaşlar baktığımız zaman bir üç eleman burada, üç eleman burada altı olur. En az altı doğru şekli cevabımız doğru olur. İkinci maddeye baktığımız zaman A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşittir. A'nın eleman sayısı burada A fark B üç, B fark A üç. Buraya arkadaşlar bir tane eleman yazsam bu dört olacak, bu da dört olacak. İki tane yazarsak kesişime beş olacak, beş olacak. Her türlü A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşit çıkıyor. Fakat üçüncü maddeye baktığımızda A kesişim B'nin eleman sayısı şu durumda sıfır ama biz arkadaşlar ifade olarak kesin bir bilgi verilmediği için bunun sıfır olduğunu net bir şekilde kesinlikle söyleyemeyiz. O halde üçüncü madde yanlıştır diyoruz. Cevabımız bir ve üç olmuş olur arkadaşlar. on dokuzuncu soruya bakalım. Şimdi de şöyle on dokuzuncu soruyu inceleyelim. Feryal öğretmen bir f fonksiyonu için aşağıdaki bilgileri tahtaya yazıyor. F fonksiyonu artan fonksiyondur. F fonksiyonu bir tek fonksiyondur diyor. Feryal öğretmen daha sonra Defne isimli öğrencinin tahtaya kaldırarak yazdığı koşullara uygun bir f fonksiyonu yazmasını istiyor. Buna göre Defne aşağıdaki fonksiyonlardan hangisini yazarsa öğretmenin istediği koşullara uygun bir fonksiyon yazmış olur. Şimdi öncelikle arkadaşlar tek fonksiyon şartı neydi? F eksi x eşittir eksi fx oluyorsa fonksiyona tek fonksiyon diyorduk. Ya da polinom şeklindeki fonksiyonlarsa derecesine bakıp arkadaşlar direkt söyleyebiliyorduk. Artan fonksiyonda nedir arkadaşlar? Verdiğimiz değerlerden sonra her ritmik değer için fonksiyon şöyle arkadaşlar artan bir değer veriyorsa neydi? Biz bu fonksiyona işte artan fonksiyon diyorduk şu şekildeki. Şimdi arkadaşlar incelediğimiz zaman bakın çift fonksiyon, tek fonksiyon ama şu şartı sağlattığımız zaman arkadaşlar f eksi x eşittir eksi fx şartını sağlaması gerekiyor. D şıkkına baktığımız zaman bakın arkadaşlar f eksi x eşittir nedir arkadaşlar? Eksi x küp. Peki aynı zamanda arkadaşlar bu nedir? Eksi fx'e de eşit değil midir? Yani fx de çünkü nedir? Bakın x küptür. İkisi arkadaşlar nedir? Birbirine eşit olur. Yani x küple eksi x küp de nedir? Birbirine eşit olur arkadaşlar. O halde baktığım zaman x küp fonksiyonu tek fonksiyondur. Bu da tek fonksiyondur ama arkadaşlar artan olduğu için D şıkkı bizim aradığımız cevap olmuş olur.
Peki yirminci soruya bakalım arkadaşlar. yirminci soruda bakın şu şekilde karmaşık bir fonksiyon verilmiş. Şuradaki ifadeye dikkat ediyorum. iki x artı üç bölü x eksi bir, x eksi bir bölü iki x artı üç. Birbirinin tersi ifadeler. O zaman ben burada iki x artı üç bölü x eksi bire t dersem arkadaşlar, getirip yerine yazıyorum. Ft eşittir bir bölü t artı üç yazılabilir. O halde arkadaşlar f bir bölü on yedi, yani t yerine bir bölü on yedi yazarsam bir bölü bir bölü on yediden burası on yedi artı üç. Burada da sonuç kaç çıkmış olur? yirmi cevabı bulunmuş olur. yirmi birinci soruya bakalım şimdi de. Bir permütasyon kombinasyon sorusuna benziyor arkadaşlar yirmi birinci soru. Şöyle bir inceleyelim. Bir basketbol koçunun on iki kişi arasında maça çıkacağı takımla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Maça beş kişi çıkacaktır. Takımda bulunan Emre ve Kerim maça çıkacaktır. Tuna maça çıkarsa Serhat maça çıkmayacaktır. Buna göre basketbol koçu kaç maça kaç farklı takım çıkarabilir? Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar öncelikle. Emre ve Kerim varsa beş kişiden ikisi belli. iki kişi belli. O halde üç kişi seçilecek. Kaç kişi kalıyor elimizde? on kişi kaldı. Şimdi arkadaşlar on kişi arasından buna göre şartları sağlatalım. Tuna maça çıkarsa Serhat maça çıkmayacak. O halde Tuna'nın çıktığını düşünürsem e, dördüncü ki, e, ne yaparım arkadaşlar? E, üç kişiden iki kişi, e, bir kişi daha belli olmuş olur. iki kişi daha seçmem gerekiyor. O halde Tuna çıkarsa şöyle diyelim. Tuna seçilirse o zaman Kerim, Emre ve Tuna üç kişi seçtik. Geriye iki kişi kalıyor. Ama Serhat'ı da seçemeyeceğime göre arkadaşlar sekiz kişi kalır. sekiz kişi arasından iki kişi seçebilirim. Bakın tekrar söylüyorum. iki kişi zaten belliydi. Tuna'nın seçildiğini düşünürsem üç kişi belli olmuş olur. Geriye arkadaşlar iki kişi daha seçmem gerekiyor. Fakat Serhat'dan, Serhat maça çıkmayacağı için sekiz kişi kalır. sekiz kişi arasından iki kişi daha seçmem gerekiyor. Şimdi ikinci duruma bakıyoruz. Tuna'nın seçilmediğini düşünelim. O halde o zaman arkadaşlar kaç kişi seçeceğiz? üç kişi seçeceğiz. dokuz kişi arasından Tuna, Tuna'yı seçmezsem dokuz kişi kalır. dokuz kişi arasından arkadaşlar üç kişi daha seçmem gerekiyor.
Şimdi on kişi kalmıştı. Tuna'yı seçmedik. dokuz kişi kaldı. dokuz kişi arasından üç kişi seçeceğim. Bu iki durumda bana arkadaşlar sonucu verecek. sekizin ikilisi arkadaşlar hesaplarsak yirmi sekiz. dokuzun üçlüsü de seksen dört gelir. Bunun sonucunda yüz on iki cevabı bulunmuş olur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olur. yirmi ikinci soruya bakalım. Olasılık sorusu. Farelerin davranışları üzerinde yapılan bir deneyde fareler aşağıdaki yolları izleyerek yolların sonundaki yiyeceklere ulaşıyor. Buna göre bir farenin eşit olasılıklarla karşısına çıkan yollardan ileri peynire ulaşma olasılığı kaçtır? Şimdi fareyi incelediğimiz zaman şurada iki alternatifi var. Fakat bu yollar sonunda yine iki, şurada ikisi birleştiği için arkadaşlar buradan da buradan da gelmesi sonucu değiştirmeyecektir. Başlangıç noktası olarak burayı alabiliriz. Başlangıcımız burası. Şimdi faremiz ne yapar? Bakın bir, iki, üç alternatif var. Dolayısıyla peynire ulaşma durumu nedir? bir bölü üç durumu olur. Basit bir olasılık sorusu olmuş oldu arkadaşlar.